Sırada yeni yılın o değişmeyen klasik haberi var. Hemen arkamda da gördüğünüz gibi yeni yılın ilk bebekleri. Dün dünyaya gözlerini açtılar. Ailelerin o mutlu anlarında yetkililer de yanlarındaydı.
Birçok anne baba yeni yılı doğumhane kapısında karşıladı. Sevinçli bir haber almak için heyecanla bekledi.
Serpil içeride. Hadi gel. Tamam.
İstanbul'da 2016 yılının ilk bebeği Zehra oldu. Fazıl ve Nazan Dodurga çiftinin bebek sevincini Sağlık Bakanı Mehmet Müezzinoğlu da paylaştı.
Hayırlı olsun, bereket getirsin, ömürleri bereketli, bahtları açık olsun. Arkadaşlar şaka yapmayın.
Benzer sevinçler Türkiye'nin dört bir yanında yaşandı. Samsun'da Sıraç Bebek dünyaya merhaba dedi. Nevşehirli Zeynep Evra Bebek ise biraz uykusuzdu. Tüm ilgiye karşın uykusundan taviz vermedi. Adana'da minik Ercan'ın ailesini ilk tebrik eden Yüreğir Belediye Başkanı Mahmut Çelikcan oldu.
Bu Hoş Geldin Bebek bizim böyle bir projemiz var. Ufak tefek hediyeler var. Bebek.
Adını ne koydun? Ömer. Ömer. Maşallah. Ömer adıyla yaşasın.
Van'daki yeni yılın ilk bebeği Ömer dünyaya 3 kilo olarak gözlerini açtı. Nur topu gibiydi, gören maşallah dedi.
Baş Xwedê ji we razî ez zaf kêfxweş bûm.
Bir tane erkek çocuk oldu. Yani ben çok sevindim.
Kentler değişti ama sevinçler hiç değişmedi. Yeni yılın ilk bebeklerini görmeye haberciler, yöneticiler ve tabii aile yakınları akın etti.
Tamam, hadi bakalım. Hayırlı olsun.